Merhabalar. Savunma Gelişim Platformu'nda oryantasyon süreçlerini ifa etmek maksadıyla oluşturmuş olduğu bu video çekiminde sizlere Savunma Sanayi Başkanlığı'nda sözleşme yönetimi ve proje yönetimine ilişkin kısa kısa bilgiler verip bunları derlemeye çalışacağım. İsmim Muhammed Ali Yiğit. Savunma Sanayi Başkanlığı'nda 12 yılımı doldurdum. Milli Muharip Uçak Görev ve Silah Sistemleri Proje Müdürüyüm. Hem Milli Muharip Uçağın görev ve silah sistemlerine bakıyorum, hem de Hürjet programı ile ilgileniyorum. Dolayısıyla SSB'ye girdiğimden beri sırasıyla fighterlar, 5. nesil uçaklar, eğitim uçakları, genelde askeri uçaklarla ilişkili projelerde bulunduğum için bu kapsamda sizlere bu projelerden kaynaklı proje yönetim süreçleri, program yönetim süreçleri ve bu projelerin sözleşmelere ilişkin nasıl icra edildiğini kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Süreyi optimum değerlendirmeye çalışacağım. Ve mümkün olduğunca başlıklar üzerinde, slaytlar üzerinde anlatılırken ekstra bilgiler de sizinle paylaşmaya çalışacağım. Eğitimimizin amacı Savunma Sanayi Başkanlığı kuruluş felsefesini, tedarik süreçlerini, proje kapsamı, proje ve program yönetim usullerini ve sözleşme yönetim şekilleriyle ilgili bilgileri sizlerle paylaşmak. Bu eğitimin kapsamı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın kuruluş felsefesini, tedarik süreçlerini, proje ve program yönetim usullerini ve sözleşmenin yönetim süreçlerini sizlerle paylaşıp hem interaktif bir ortam oluşturabilmek hem de ileriye dönük bunları optimize edebilecek sizlerden geri dönüşleri alabilmek. Hedefimiz savunma sanayinde yer alan profesyonellerin başkanlık süreçleri hakkında bilgilendirilmesi, başkanlığın yürüttüğü projelerde ortak bir dil ve kavram zeminin oluşturulması, başkanlığın sözleşme uygulamaları hakkında bilgi verilmesi, savunma sanayi profesyonellerinin müştereken süreç iyileştirmeye ilişkin katkılarının derlenip toparlanması ve aslında bir süreç optimizasyonunda icra edilmesi. SSB nedir? Yönetim nedir? Proje yönetimi nedir? Program yönetimi, sözleşme yönetimi ve sözleşmenin başlıkları şeklinde akışı belirlemeye çalıştım.